Lizozim enzimi E1105 ile ilgili sıkça sorulan sorular. Lizozim enzimi E1105 fermentasyonda nasıl kullanılır? Fermentasyon süreçlerinde lizozim enzimi kullanımı starter kültürlerle etkileşim açısından dikkatli planlanmalıdır. Lactobacillus türleri lizozime karşı genellikle duyarlıdır ve fermentasyon performansını etkileyebilir. Streptococcus türleri lizozime daha dirençli olup fermentasyonda kullanılabilir. Lizozim dozajı, fermentasyon mikroorganizmalarının canlılığını tehdit etmeyecek düzeyde ayarlanmalıdır. Fermentasyon başlangıcında düşük doz, fermentasyon sonunda yüksek doz stratejisi uygulanabilir. pH düşüşü lizozim aktivitesini azalttığından fermentasyon sürecinde etkisi sınırlanır. Proteolitik enzim aktivitesi olan fermentasyon ortamlarında lizozim parçalanabilir. Maya fermentasyonlarında kullanımı daha güvenli olup istenmeyen bakterileri kontrol eder, fermentasyon sıcaklığı stabilitesi açısından kritiktir. Çoklu fermentasyon sistemlerinde lizozim ekleme zamanlaması optimize edilmelidir. Lizozim enzimi E1105 ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.